C. Abdestin sünnetleri. Abdestin başlıca sünnetleri şunlardır. Birincisi, abdeste başlarken önce elleri bileklere kadar yıkamak. Eller temiz ise yıkamak sünnettir. Temiz değil ise bunları önceden yıkayıp temizlemek farzdır. Böylece diğer organlar kirletilmemiş olur. İkincisi, abdeste e'ûzu ve besmele ile başlamak. Yani e'ûzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim demek. Üçüncüsü, niyet etmek. Niyet, kalp ile olur. Dil ile niyet ettim Allah rızası için abdest almaya demek müstehaptır. Dördüncüsü, abdeste başlarken veya daha önce dişlerini fırçalamak. Misvak veya fırça yoksa dişlerini parmaklarıyla ovmak da yeterlidir. Dişleri ve ağzı temizleyen misvak, sağlık yönünden faydalı olduğu gibi Allah'ın rızasının kazanılmasına da vesile olur. Diş fırçası olarak kullanılan misvak, Arabistan'da yetişen erak ağacının dallarından yapılır. Güzel kokusu ve hafif acılığıyla antiseptik, mikrop öldürücü özellikleri olan misvakın diş hastalıklarına karşı da faydalı olduğu bilinmektedir. Temiz maddelerden yapılan diş fırçaları ile de dişleri temizlemek misvak yerini tutar. Maksat dişlerin temizlenmesidir. Beşincisi, ağzına üç kere su alıp her defasında boşaltmak, ağza su almaya mazmaza denir. Altıncısı, burna üç defa su çekmek. Buna istinşak denir. Yedincisi, ağza ve buruna suyu iyice çekmek. Şöyle ki, abdest alan kimse oruçlu değilse, suyu ağzında çalkalar ve suyu burnuna iyice çeker. Eğer oruçlu ise, boğazına su kaçıp orucun bozulma ihtimaline binaen, ağzına ve burnuna su alırken mübalağa etmez. Sekizincisi, abdeste sıraya riayet etmek. Yani, ayette bildirildiği gibi önce yüzü, sonra kolları yıkamak, sonra başı meshetmek ve sonra da ayakları yıkamak. Dokuzuncusu, kollarını ve ayaklarını yıkarken önce sağdan başlamak. Bu, yıkanması gereken çift organlar hakkındadır. Yüz, tek organ olduğu için bunda sağdan başlama söz konusu değildir.
Ayaklara giyilen mesler, mesh edilirken sünnet olan ikisini birden meshetmektir. Ancak ellerden birinin olmaması veya bir hastalık sebebiyle kullanılmayıp tek elle meshedilmesi halinde sağdan başlanır. Onuncusu, yıkanan her organı üç kere yıkamak. Bu yıkayışların birincisi farz, diğer ikisi sünnettir. Üç defadan fazla yıkamak sünnete aykırı ise de sahihtir. Ancak abdest alan kimse bir kararsızlık içinde olduğu takdirde kalben mutmain olabilmek için üç defadan fazla da yıkayabilir. Suyun az olması halinde de üçten az yıkayabilir. Meshedilen organlar ise birden fazla meshedilmez. On birincisi, elleri ve ayakları yıkamaya parmak uçlarından başlamak. On ikincisi, elleri ve ayakları yıkarken parmaklarını aralamak, hilallemek. Ellerin parmaklarının aralanması, parmakları birbirine geçirmekle, ayak parmaklarının aralanması ise el parmaklarından birini ayak parmaklarının arasına sokmakla olur. Şöyle ki, sol elin küçük parmağı ile sağ ayağın küçük parmağının arasında başlanıp sıra ile devam edilerek sol ayağın küçük parmağında bitirilmesi müstehaptır. Ayak parmaklarını akarsuya sokmak, aralamak yerine geçer. On üçüncüsü, yüzü üç kere yıkadıktan sonra sakallı olan kimsenin sık olan sakallarını parmakları ile aşağıdan yukarıya doğru aralaması. On dördüncüsü, başın tamamını meshetmek. Buna kaplama mesh denir. Başın dörtte birini meshetmek farzdır. Tamamını meshetmek ise sünnettir. Şöyle yapılır. Eller su ile ıslatılır. İki elini parmakları ile beraber başın ön tarafına koyar ve arkaya doğru sıvayarak götürür. Kaplama meshin başka şekilleri varsa da en kolay olanı budur. On beşincisi, kulakları meshetmek. Baş meshedildikten sonra ellerin yaşlığı devam ediyorsa yeni bir su almadan kulaklar meshedilir. Ancak eller yeniden ıslatıldıktan sonra kulakların meshedilmesi daha güzeldir. Ellerde yaşlık kalmamış ise sünnetin yerine getirilmesi, ellerin yeniden ıslatılmasına bağlıdır. Kulakların içi şehadet parmakları ile, dışı da baş parmaklar ile meshedilir.
On altıncısı, boynu meshetmek. Baş ve kulaklar meshedildikten sonra elleri yeniden ıslatmaya gerek olmadan iki elin arkası ile boyun meshedilir. Boğaz meshedilmez. On yedincisi, abdest organlarını yıkarken iyice ovmak. On sekizincisi, abdest organlarını ara vermeden yıkamak. Buna vila denir. Yani bir organı yıkadıktan sonra o kurumadan diğerlerini yıkamak. Havanın kuru ve sıcak olması gibi sebeplerle yıkanan organın çabuk kuruması durumunda ise sünnet terk edilmiş olmaz.